Günaydın. Pankek yemeye götürüyorum çocukları. Çocukları pankek yemeye getirdik. Baksana çok güzel. <laughs> Okay. Alright, thank you. Çocuklara pankek siparişlerimizi verdik. Bu arada burada her zaman gelince çocuklara boyama yapması için boya kalemleri falan veriyorlar. Tabii bizim Erdem, Adem yaptı da Erdem içinden geçti buranın. Erdem'in pankeki geldi. O yiyor şu anda. Geldi. Kendime biskoflu krep söyledim. Şöyle yanında dondurması. Adem en sona kaldı. Bizim karnımız doyacak şimdi. Adem'inki hala gelmedi. Onu bekliyoruz.
Bak abiye bak. Smell this. Now smell this one. This one.
Are you full, Adem? Kahvaltımızı yaptık. High Point'teyiz zaten. Yukarıya çıkacağız. Böyle bir iki mağazalara falan bakacağız. Bu arada hafta sonu yine cumartesi günü olduğu için aşırı kalabalık. Şu çiçekler falan aşırı güzelmiş.
I got a police boat.
Police boat. Okay, let's get it then. Go. Go to the counter. You got gold man
Gold man.
and the boat.
Let's just ignore the, the fact that it looks naked.
<laughs> Yeah, okay.
A gold person.
Where is he?
Erdem, time to go.
Where did he go? Where did he go?
Time to go annem. Erdem halasında. Biz şimdi bir kitapçıya geldik. Kitaplara bakacakmış Adem. O yüzden onunla birlikte kitap alacağız şimdi. Uh, yeah, that's your level.
These are my level. This is my level.
You can look.
You know what I want? I kind of feel like space.
Space. We can ask him to help you. You gonna ask him?
Yeah. So we got a book about the universe and children's exploring of space.
Okay, let's get them. Do you want to look anything else?
Yeah.
Biz dışarıdan eve geldik. Şimdi görümcemle geldik. Onunla beraber, daha doğrusu o hazırlıyor, ben yardım ediyorum. Yardım etmeye çalışıyorum. Asya yemek tarzında yemekler yapıyoruz. Buraya her şeyi hazırladık. Havuçumuz var. Brokoli. En sevdiğim şey brokoli zaten. Değişik tarzda havuç. Yani değişik kesilme tarzında. Biber. Chinese brokoli bu da. Burada da kabak, soğan, mantar.
Mantar.
Bu kadar.
Üstüne kaynar su koyuyorum, okey? Bunu ocakta pişirmene gerek yok.
Yo, yumuşuyor.
Bu da Chinese broccoli. Ben bunu aynı şekilde yapıyorum. Biraz soy sauce. This is light, tuzu az.
Sebzeler hazır böyle. İçerisinde soya sos ve sweet chili var. Başka bir şey yok. Tavuk suyu. Bunu da ablam şimdi laksa yapacak. Chicken laksa. Şöyle sosumuz.
Bunlar böyle ayırınca çok sulanmaz.
Bunun içerisine coconut milk, coconut sütü ekledik.
Soy sauce. Oyster sauce.
Oyster sauce. Zencefilli sos ekledik ve Chinese brokolileri attık içerisine. Şu anlık bu kadar.
Yep.
Üzerine de oyster sos ekledik.
Yep. Biraz susam.
Birazcık da susam.
Ya tavukları bırakıyoruz içine. Bunları dilim dilim yaptık ya. Kısık ateşte.
Yavaş yavaş.
Kapat ağzını. Bunu kapatabilirsin de altını. Kaynar ya.
Pişecek.
Bu pişer öyle.
Um, ginger and prawn. Uh, karides.
Ha, karides, tamam.
Yeah. Bir de tavuklusu var.
Direkt buzlu şekilde koyduk.
Öbürlerinin şekli biraz farklı.
Normalde ben bunu daha önce denemiştim bir kere. Beğenmemiştim ama nerede denedim de hatırlamıyorum. Belki kafe mi artık bilmiyorum.
Yeah.
Bir de ablamın yaptığını deneyeceğim.
Bir de istiyorsan Hüsne bunu alıp çorbanın içine de koyabilirsin.
Bakalım. Ha, böyle çorba gibi güzel.
Kaynatıp. Alright, yeah. Bunu sadece tavuk suyunda
Yeah.
pişirebilirsin. Tavuk tavuğu pişirdin ya, o suyu kaldı ya.
Yeah.
Bunlardan at içine. Zencefil, sarımsak, coriander and noodles.
Hmm, şey çorba gibi. Hmm.
Getirelim. Yeah, bu da tavuklu. Alright, now bunun altını yakıyoruz.
Ha, şimdi açıyoruz. Daha açık değildi.
Okay.
Okay.
Çok az yağ. That's it. Biraz ısındıktan sonra üstüne kaynar su dökeceğiz biraz.
Tamam. Ondan sonra bu kadar değil mi? Ha, tamam.
Haşlansın. O suyunu çektikten sonra tekrar suyunu alıyor. Hem pişmiş oluyor, ısınmış oluyor içi.
Yeah.
Zaten pişmiş onlar. Altı kıtır oluyor.
Ha, altı kıtır, üstü yumuşacık olacak.
Yes.
Çok az kaynamış su ekledik. Bu şekilde pişmeye devam edecek. Altını da çok az kıstık ısındıktan sonra. Burada da laksamız, törfüleri attık içerisine. Bu şekilde pişmeye devam ediyor. Burada da rice noodles'larımız hazır. Bunu da haşladık.
Later.
Okay, one shoe
Oh, say thank you abi.
and two shoes.
Okay, let's go up. It's bedtime. Eve geldik. Çocuklar şimdi yukarı giydiriyorum. Bir hemen Erdem yıkandı. Adem suya girecek. Ben Erdem'i uyuturken. Gel. Bir pijamamı da koyup çocukları hemen yatıracağım. Sonra ben de uzanacağım. Çok yoruldum. Erdem hala yiyor. Ay odanın halini anneciğim. Şöyle bırakmışız yorgan falan. Geçiyor kendisinden. Neyse zaten uyuyacak şimdi bu şekilde. <laughs> İçine girip yatar artık. <laughs> Onlar uyusun sonra ben de dinlenmeye geçeyim artık. Keyifli güzel bir gün geçirdik. Umarım sizler de beğenmişsinizdir. Bu arada bir tane ürün aldım. Onu da sizinle beraber denemek istiyorum. Saçın istenmeyen rengini, boyasını geri çıkartıyor. Eski haline getiriyormuş. Onu aldım. Onu da birlikte deneyelim istiyorum. Onu da bir sonraki videoda deneriz artık. Benim kocam gelmiş. Kek aldım. Oh, hoş geldin. Nasıldı film? Ne izledin bu arada?
Güzeldi. Fantastic Four.
Fantastic Four. Ha. Bizim sevdiğimiz dizi izleyeceğiz. Bu arada Amazon Prime varsa eğer şu diziyi izleyin. Tavsiye ederim. Çok güzel, çok hoşumuza gidiyor. Şu Japon dizisi Marry My Husband Japan olanı. Aşırı güzel, bunu tavsiye ederim. Şu anda bunu izleyeceğiz direkt. Çok heyecanlı bekliyordum zaten şu anı.
連載の件で智也さんとご連絡がつかない上伺いま
Aa, acı koydu. Şu kız var ya, beni çok sinir ediyor.
おかえり。
Reina.
お腹すいたでしょ。ご飯できてるよ。